Ama human papilloma siğil o zaman biraz farklı. İşte orada goji berry, yeşil çay, çemen, geven, Japon poligonumu ve antibiyotik olarak agave. 20 çeşit bitki ekstraktından oluşan özel bir formül. Beni aradı vatandaş Tekirdağ'dan, ana kız kavga yapıyorlar. Vay gavurun kızı bunu da mı yaptın diye ağlıyor kadın. <laughs> Hem ağlıyor hem küfür ediyor hem bağırıyor bağırıyor. Vay gavurun kızı bunu da mı yaptın başıma gelenler diye bas bas bağırıyor ağlıyor. Telefon ediyor kızı, dur anneciğim diyor. İbrahim Bey'le bir konuşayım da diyor. Açıklasın sana diyor. Doktor söyledi, doktor söyledi falan. Bir taraftan ağıt yakıyor, kavga, bir taraftan da kızı telefon diyor. Hocam doktora gittik de doktor cinsel yolla genital siğil bulaşmış ama ben bir ilişkide bulunmadım. Ben bekarım, bakireyim. Bende bir sorun yok dedi. Dedim ki illaki cinsel yolla bulaşmıyor. Nasıl bulaşır dedi annesi. Nasıl bulaşır? Alafranga tuvalet kullanmayacaksın vatandaş. Bu human papilloma virüsü veya HSV uçuğa sebep olan veya siğile sebep olan virüs ölmüyor. Klozette yapışıp kalıyor. Senden önce birisi klozette kullandıysa ve hastaysa sana da bulaşır, ona da bulaşır. Bütün havalanlarında, bütün iş yerlerinde, bütün AVM'lerde, vatandaşa açık olan her yerde mutlak suretle alaturka tuvalette olması gerekir. Eski usul. Alafranga tuvalet kullanmak zorunda kalmamalı vatandaş. Veya illaki olacaksa alafranga üstünde dönen böyle poşetli şey, plastik hijyenik bir şey olması lazım. Yoksa vatandaş herkes human papilloma virüsüne yakalanır. Çok riskli. Amerika'da insanların %60'ı 70'i human papilloma virüsü HPV. Avrupa'da %50, Türkiye'de %30. Çok tehlikeli bir noktaya gidiyoruz. 200 çeşit human papilloma virüsü var. Yani siğil türü var. Cinsel organda makatta anogenital deniyor buna. Çok çok tehlikeli. Çok çok tehlikeli. Zamanla tedavi edilmezse kansere tetikliyor. Kanser.